Sevgili izleyiciler ve çok kıymetli arkadaşlarım, herkese merhaba. Ben Erdi Özüağ ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Las Vegas'ta düzenlenen CES 2019 fuarının yerinde sizler için gezmeye devam ediyorum ve şu anda Samsung standındayım. Samsung'un buradaki ana konusu, üzerine durduğu temel konu yeni nesil televizyonlar ve bunlar arasında gerçekten fantastik bir model var. Q900R adını taşıyan yeni nesil QLED TV tam 98 inç boyutundaki amiral gemisi modeli ve 8K çözünürlük desteğiyle gerçekten heyecan verici arkadaşlar. Teknolojik olarak bakıldığı zaman Samsung'un QLED tarafındaki en son gelişmelerini bünyesinde barındıran bir televizyondan bahsediyoruz. Örneğin %100 renk hacmi, örneğin 8K HDR desteği ki bakın arkadaşlar bu televizyonlarda 4000 nit seviyesinde parlaklık sunuluyor. Eğer HDR'den yani yüksek dinamik aralıktan bahsediyorsak başarımı yüksek, performansı iddialı bir televizyonun her noktada en yüksek parlaklık seviyesine ulaşabiliyor olması gerek ki Samsung'un Q900R serisi 4000 nit seviyesindeki parlaklığıyla söz konusu HDR performansı olduğu zaman gerçekten son derece iddialı. Direct Full Array Elite gibi özellikle arka aydınlatmayı daha iyi kontrol etmemizi sağlayan yine temel QLED teknolojileri de bu televizyonda karşımıza çıkıyor. Ama benim altını çizmek istediğim birkaç konu var. Bunların başında da televizyonun hem boyut hem de çözünürlük olarak nasıl bir deneyim sağlayacağı var. Kısa süre için deneme şansı, televizyonları izleme şansı buldum ve 8K TV'yi gerçek bir 8K içerikle bir araya getirdiğiniz zaman muazzam bir görsel deneyim sizleri bekliyor olacak. Ama bazı sorunlarımız var. Şimdi 8K televizyonlar çözünürlük bazında bakıldığı zaman 4K televizyonlara göre, 4 kat Full HD televizyonlara göre tam 16 kat daha fazla piksel içeriyor. Yani bir 8K televizyonda tam 33 milyon piksele sahip oluyoruz arkadaşlar. Ancak insan gözünün aradaki farkı hissedebilmesi adına ekran boyutunun büyük olması gerekiyor. Bugün 55 ya da 65 inçte 4K'dan 8K'ya geçildiği zaman aradaki görsel gelişimi hissedebilmek çok kolay olmayacak diye düşünüyorum. Bana soracak olursanız doğal bir 8K görüntüyle gerçek anlamda tecrübe edebilmek için 75 inç ya da biraz daha üstü bir ekran boyutuna ihtiyacımız olacak. Tabii ki bu boyuttaki televizyonların, 8K televizyonların geniş kitlelerin erişebileceği fiyat seviyesine gelmesi çok kolay olmayacaktır. Belki birkaç yıl sürebilir arkadaşlar. Belki daha da uzun sürebilir ama 8K'yı anlayabilmek için gerçekten böyle bir durum söz konusu. İkincisi ise 8K tarafındaki content yani içerik kısmı arkadaşlar. Şu an büyük bir sorun var bizleri bekleyen. 4K ile kıyaslandığı zaman 8K tarafındaki durum biraz daha zor. Aşılması biraz daha hengameli bir konu gibi görünüyor. İşte bu yüzden CES 2019 fuarında 8K televizyon tanıtımı yapan pek çok firma ekosistem ifadesini kullanıyordu. Örneğin Samsung, örneğin Sharp gibi arkadaşlar. Hatta Sharp tarafına bakıldığı zaman firma taşınabilir boyutta 8K görüntü kaydına izin veren yeni bir kameranın tanıtımını da yapıyordu. Çünkü dediğim gibi içerik tarafının zenginleşebilmesi adına 8K kaydı imkan verebilen kameraların, fotoğraf makinelerinin de belki daha hızlı yaygınlaşması, daha uygun fiyatları bulunabiliyor olması gerekiyor ki firmaların işte örneğin Sharp'tan bahsettim. Örneğin Canon yine taşınabilir seviyede 8K kamera çıkaracağını söyledi ki bunlar gerçekten kritik öneme sahip arkadaşlar. Şimdi Samsung tarafında bence bu televizyonların fark yaratan temel noktası yeni nesil 8K yapay zeka kuantum işlemcisi. Samsung'un televizyonlar için özelleştirmiş olduğu bir işlemci. Bakın bu işlemcinin görevi son derece kritik.
Sunacağı yüksek performans hayati önem taşıyor çünkü şundan dolayı. Samsung diyor ki 8K televizyonlarımda yapay zeka destekli, derin öğrenme algoritmalarını kullanan bir ölçekleme mekanizması var. İster Full HD, ister Ultra HD, isterseniz hatta HD ya da SD çözünürlükte bir içerik olsun, televizyon bunu otomatik olarak algılayarak ciddi bir video veri tabanına sahip olan makine öğrenme süzgecinden geçiriyor ve otomatik olarak çözünürlüğü 8K'ya yükseltebiliyor. Ama bunu gerçek zamanlı olarak yapabilmek için gerçekten yüksek performanslı bir merkezi işlem birimine ihtiyaç var. İşte Samsung diyor ki bizim Quantum 8K işlemcimiz televizyonlarımızı ayırt eden temel faktörlerden bir tanesi. İşlemci konusu önemli. Samsung'un TV tarafında işlemciye yaptığı yatırımın da farkındayım. Bir süredir takip ettiğim konulardan bir tanesi de bu. Özellikle televizyon tarafındaki işlemci çalışmaları fark yaratabilmek adına aynı akıllı telefonlarda olduğu gibi üzerine daha çok konuşacağımız konulardan birisi olacak arkadaşlar ve Samsung'un gerçekten ciddi bir yatırım var o tarafa. Şimdi içerik tarafındaki yeni akımlardan birisi de streaming servisleri. Şimdi neden bahsediyoruz? Mesela Netflix'ten bahsediyoruz. Streaming'de 8K'yı uyarlamak, lokal bir içeriği 8K'ya yükseltebilmesi, işlemden geçirebilmesi nispeten daha kolay ama streaming servislerine bakıldığı zaman, yani örneğin Amazon Prime ya da Netflix'teki 8K olmayan bir içeriği gerçek zamanlı olarak televizyonda 8K göstermek isterseniz bu tarafta network ile ilgili, şebeke ile ilgili ve şebekeyi kullanacak veri ile ilgili ekstra çalışmalar yapmanız gerekiyor ki Samsung bu noktada Prime Video serisiyle Amazon tarafında bir işbirliğine gitmiş ki cloud tabanlı, bulut tabanlı servisleri de belki uzun vadede Samsung'a yardımcı olabilir. Çünkü Samsung diyor ki ben derin öğrenme algoritmasını kullanıyorum. İçeriği 8K içeriği sıkıştırıyorum. Şebekede mevcut internet altyapısı üzerinden yolluyorum. Daha sonra yine yapay sinir ağı konseptiyle karşı taraf kodlanmış, yani sıkıştırılmış içeriği açıyorum ve 8K olarak gösterebiliyorum. Bu sayede ilgili videolar sıkıştırılmış bir şekilde internet üzerinden ilgili cihaza gidiyor, ilgili televizyona gidiyor diyelim son kullanıcının sahip olduğu ve o tarafta yine yapay zeka tabanlı derin öğrenme algoritmasını kullanan sinir ağı konseptiyle sıkıştırılmış görüntü tekrar orijinal çözünürlüğünde açılıyor ve daha sonra televizyon 8K olarak yansıyabiliyor. Konulardan birisi de bu. Az önce bahsettiğim yapay zeka tabanlı ölçekleme konusunda da şöyle bir durum söz konusu. Düşük çözünürlüklü içerik arkadaşlar yine Samsung'un yapay zeka sistemine, teknolojisine dahil oluyor. Bu tarafta az önce de ifade ettiğim gibi çok fazla video kullanılarak eğitilmiş yapay zeka makine öğrenme algoritması sayesinde 8K yükseltilirken detay doldurma seviyesine yeni detaylar oluşturuluyor. Görüntünün ahengini bozmayacak. Aynı zamanda köşe yumuşatma tarafında yine yapay zekadan istifade ediliyor ve yine düşük çözünürlüklü bir görüntü 8K'ya yükseltileceği için ortaya çıkabilecek kumlanma etkisi, gürültü de yine yapay zeka tarafından temizlenerek 8K seviyesinde bir görüntü oluşturuluyor. Tabii ki bunların hiçbirisi doğal 8K gibi olmayacaktır ama doğal olmayan 8K çözünürlüklerin 8K TV'de mümkün olan en ideal seviyede gösterilebilmesi adına farklı çözümleri, farklı işbirliklerini kullanarak ilerleyecek gibi görünüyor arkadaşlar ki gerçekten bunlar önemli konular çünkü içerik konusunun çözülmesi epey vakit alacak gibi görünüyor. Diğer taraftan televizyonların özelliğine bakıldığı zaman teknolojik olarak da arkadaşlar Samsung'un sahip olduğu işte tek kumandayla kontrol, tek kablo yönetimi, buna ek olarak AirPlay 2 gibi teknolojileri de bünyesinde barındırıyor. Tabii Samsung'un burada ayrı bir avantajı var. Samsung'un yeni nesil TV'leri ki buna 8K modeller de dahil, Apple'la yapılan bir işbirliği ki bu arka tarafta epey de çalıştıklarını da gösteriyor arkadaşlar. 100 farklı ülkede kullanıma sunmuş olacak. Bu ne anlama geliyor? iTunes'daki filmler Ve şovları, televizyon şovlarını, yani bir Apple ekosisteminde iTunes'da çıkan herhangi bir içerik Samsung TV'lerde de izlenebilecek sürpriz bir gelişmeydi. Bence CES döneminin en önemli açıklamalarından, işbirliği duyurularından birisi de bu oldu. Yani Apple tarafındaki içerikler, iTunes içerikleri artık Samsung TV'lerde de görüntülenebilecek ki bu da yine katma değer sağlayan özelliklerden birisi olacak. 8K TV'lerle beraber Bixby'de televizyon seviyesinde daha fazla etkin olarak kullanabileceğiz. Her ne kadar Türkçe desteği olmasa da umarım yakın zamanda gelir bu arada. Bixby ile birlikte artık sesli kontrolle daha iyi kabiliyetlerle yönetilmesine izin verecek Samsung arkadaşlar. Burada paralı üyeliklerin kontrolünden favori içeriklerin listelenmesine kadar geliştirilmiş evrensel rehberle birlikte belki de Bixby üzerinde daha verimli kullanabileceğiz arkadaşlar. Tabii şunu söyleyeyim, tasarım olarak bakıldığı zaman 98 inç boyutundaki <laughs> devasa televizyon nispeten biraz daha kalın. Alt ekran boyutlarına inildiği zaman Samsung'un o yeni nesil QLED'lerdeki estetik tasarım anlayışını kendisini daha çok belli ediyor. Bunu da ifade etmeden geçmek istemem. Dediğim gibi bir süre için televizyonları izleme şansı yakaladım ve gerçekten Samsung 8K TV'lerle beraber muazzam bir iş çıkarmış diyebilirim. Denediğim kadarıyla Samsung televizyonlar gerçekten heyecan verici bir deneyim yaşatacak gibi görünüyor arkadaşlar. En azından ilk izlenim seviyesinde bende uyandırdığı, bende bıraktığı tat 3 aşağı 5 yukarı bu şekildeydi. Sevgili arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. CES 2019'dan videolarımız devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.